Haberlerini yerinden e, takip etmiş oluyor. E, arkadaşlarımız tabii Hakan'a ulaşmaya çalışıyor. Maç sonu orada e, telefonların çekmeme gibi bir durumu var. Hemen e, rejideki arkadaşlarıma sorayım. Hakan Gündoğar e, telefon hattımızda olacak mı? Evet, olamıyor. E, peki o zaman olamıyorsa e, şöyle yapalım, sizi de çok fazla bekletmeyelim. Az sonra olarak ekranlara getirmiştik. E, Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı olarak nitelendirecek bir haber bu değerli izleyenler. Hakan Gündoğan'ın haberi aynen şöyle. Wesley Sneijder, Galatasaray Teknik Direktörü e, Hamza Hamzaoğlu'nu arıyor ve diyor ki Arjen Robben, Arjen Robben Galatasaray'da forma giymek istiyor, İstanbul'da yaşamak istiyor, Süper Lig'e gelmek istiyor. Arjen Robben'le ilgili bir düşünceniz olur mu? Şeklinde bir soru yöneltiyor Hamza Hamzaoğlu'na. Tekrar söyleyelim. Wesley Sneijder, Galatasaray Teknik Direktörü Hamza Hamzaoğlu'nu arıyor ve diyor ki Arjen Robben İstanbul'da Süper Lig'de Galatasaray forması giymek istiyor. Siz kadronuzda Arjen Robben'i düşünür müsünüz? Şeklinde bir soru yöneltiyor ve tabii ki e, kim e, Arjen Robben'i kadrosunda görmek istemez ve Sneijder'e e, olumlu bir yanıt verip ama bu konuyu yönetimle e, Cüneyt Tanman'la görüşeceğini söylüyor Teknik Direktör Hamza Hamzaoğlu ve yarın Galatasaray yönetimiyle Teknik Direktör Hamza Hamzaoğlu arasında bu transfer görüşmesi yapılacak değerli izleyenler. Oyuncunun Arjen Robben'in böyle bir isteği olduğu söz konusu ve e, burada da aracı olan futbolcunun Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı Wesley Sneijder olduğunu söyleyelim. Arkadaşımız Hakan Gündoğar Galatasaray kampını Avusturya'da takip ediyor. Onun bizzat e, edindiği bilgi bu yönde. Güvenilir kaynaklardan, Galatasaray'ın içinden, belki de Hamza Hamzaoğlu'ndan, tabii ki kaynağını e, açıklayamıyoruz ama e, belki de Hamza Hamzaoğlu'ndan e, edindiği bilgi bu yönde. Yani tekrar hatırlatmak gerekirse Arjen Robben Wesley Sneijder aracılığıyla Galatasaray'da forma giymek istediğini iletiyor Galatasaray teknik heyetine. E, peki bu neden Fenerbahçe'ye bir transfer çalımı olarak algılanabilir? Çünkü geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin de Arjen Robben'le ilgili bir e, transfer isteği olduğu yönünde bazı haberler paylaşılmıştı. Hatta e, biz bunu Almanya'da e, gündemi çok yakından takip eden Spox nokta com editörü Fatih Demirel'e sormuştuk ve o da e, Arjen Robben'in Bayern Münih'ten kopmasının çok zor olduğunu ve böyle bir transfer gerçekleşirse son dönemde Süper Lig'deki en büyük transfer hikayelerinden biri olabileceğini dile getirmişti. Aynı zamanda e, tabii ki Arjen Robben'in e, Bayern Münih'in kampında deneneceği ve performansına göre de karar verileceği yönünde haberler de paylaşılmıştı Alman basınında.